Bu oyunu izleyeceğiz, performansı izleyeceğiz. Sonra üzerine zaten konuşacağız. Hemen bir izleyelim. Daha sonra ne olduğunu çok daha net anlayacaksınız.
Evet.
Oyunumuzun adı WOW. Başlattım. Evet. WOW üç arkadaşlar. Bu en son versiyonu, en son çıkan versiyonu şu an piyasadaki. Kupa beşi görüyoruz. Karo iki WOW.
Wow. Ya burada aleti görüyorsunuz arkadaşlar. Aletin ne yapabildiğini. Masuda'nın aleti orijinal bir alet.
Evet, daha inceymiş, daha e, stil sahibiymiş, anlatıyor zaten. Yüksek çözünürlüklüymüş.
Japon kendisi. Japon.
Transparanmış, yani arkası gözüküyor baktığınız zaman. E, gerçekten çok etkili. Ben ilk böyle iskambil sihirbazlığına başladığımda e, ben de bunun birinci versiyonu vardı ama işte tabii şu an çok geliştirmişler. Çok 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 daha iyi bir konumda.
Kupa beşi gösterdi.
Aldı.
Kupa beşi aldı.
WoW'un içine soktu.
WoW'un içine koydu abi.
Aynen.
Değil mi?
Çevirdi.
Kupa beşi görüyoruz.
Abi çok güzel gözüküyor, bakar mısın?
Salladı ve değişti.
Ya bu arada arkadaşlar burada bir efekt yok. Yani şey, böyle hani üzerine oynanmış bir bilgisayar efekti değil bu. Bu gerçekten şu, şunu görüyorsunuz. Elinizde bu oluyor yani.
Evet. Burada da o imzalı olması şey aslında değil mi Kıvanç? Başka bir kart senin daha önceden seçtiğin imzalı karta dönüşüyor.
Aynen. Adama göre kartın bu muydu? Hayır diyor. Sonra imzalı kartı dönüyor. Ee, çok güzel.
Evet.
Yani İskambil'le falan arası olanlar için bence olmazsa olmaz diyebilirim yani bu alete yani.
Hı hı. Evet. WoW'u da görebilir miyiz abi?
Tabii ki. Aynen.
Şöyle.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
Bunu da sonra anlatayım.
Evet. WoW bu şekilde geliyor arkadaşlar. Arkasında bir e, şifresi, Masuda'nın internet sitesi ve şifresi var. E, bir Japonya'da yapılmış bir oyun bu. E, nasıl oynayacağınızı, yapacağınızı anlatıyor.
İngilizce altyazılı falandır herhalde düşünüyorum.
Evet, İngilizce diye biliyorum ben. Alt yazılı. Hatta şey, yalan olması da şeye bile gerek yok. Konuşmuyor bile herhalde. Elleriyle anlatıyor olabilir adam.
Ha, süper.
Evet, yani anlaşılabilir bir şey.
Okey.
WoW bu.
Bu ürün esas. Bu ürün de arkadaşlar tabii ki bu özel bir ürün. Bu satılan özel bir ürün. Bu üründe bunu yan ürünü olarak çıkartmışlar. Dileyen bunu da edinebiliyor. Bunun özelliği de e, bu elinizde efekti yaptıktan sonra, gerçekleştirdikten sonra bunu bir şekilde bunu da değiştirip karşı tarafa vererek kontrol içinde e, verebiliyorsunuz ve böylelikle herhangi bir şey olmadığını insanlar görüyor. Yani bu da aslında gimmicksiz diyebileceğimiz, tabir edebileceğimiz, üzerinde herhangi bir e, oynanma olmayan, özel bir gimmick olmayan, bununla aynı görünümde ama seyirciye verebileceğiniz kontrol için ürün de bu arkadaşlar.
Evet. Evet. Bunun fiyatı biraz daha uygun buna göre, değil mi?
Evet. Tabii.
Zaten burada resimden de anlarsınız. Gimmickli der bunda.
Şimdi büyük ihtimal sorarsınız siz diye düşünüyorum.
Aynen.
Bu da gimmicksiz der. Oradan bakarsınız yani.
Yani kafanız karışmasın. Eğer yani elinizde bu yoksa bunun bir anlamı yok arkadaşlar.
Evet.
Bu olması gerekiyor ki bunu da edinin. Yanlış satın almayın lütfen.
Evet.
Bilginiz olsun şimdiden.
Üstüne basa basa bir daha söyleyelim.
Evet.
Neydi?
Bu olmadan bunu almayın arkadaşlar.
Bu. Evet.
Çünkü bu hiçbir şeye yaramaz. Çünkü esas alet bu. Bunu alıp bu sadece seyirciye kontrol için verebileceğiniz alet.
Evet.
Kendi içine böyle değiştirerek el çabukluğuyla yapılabilecek bir şey.
Bunu almak size kalmış. Ben tavsiye ederim. Ben de var açıkçası.
Evet, çok etkili. Oyun hakkında çok kısa bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle abi.
Ee, evet, ben çok kullanırdım.
Senin çok kullandığın bir oyundu çünkü bu.
Ee, çünkü neden? Çok visual, yani çok görsel bir oyun arkadaşlar. Yani adamın e, kartı koyuyorsunuz. Kupa beş koyduk. Az önce de videoda da gördük. Koyuyor ve tutup şöyle yavaşça beklediği zaman bir anda adamın kartına, seçtiği karta dönüşebiliyor. Etki anlamında, seyircinin kafayı yedirtme anlamında mükemmel.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyeceğim. Mesela koyuyor kart içine, değişiyor kart. Sonra imzalı olarak ya da adamın seçtiği kart olarak çıkartıp veriyorsunuz karşı tarafa.
Evet. Oyun stili size kalmış. Bak şu da çok önemli. Videoda kartları kırmızı gördük ya.
Evet.
Bunu mavi desteğiyle de yapabiliyorsunuz. Fark etmiyor.
Tabii.
Bu deste değil, başka bir desteğiyle de yapabiliyorsunuz yani.
Tabii mavi
Bicycle standartlarında ön yüzü olan her desteğiyle yapabiliyorsunuz.
her desteli yapabiliyorsunuz. Mavi, kırmızı hiçbir şekilde fark etmiyor. Her desteli olabiliyor. Sadece bridge size değil, poker size.
Evet.
Yani normal bridge size daha ufaktır. Bizim sitede zaten hepsi sanırım poker size, büyük desteler. O yüzden içiniz rahat olsun. Hiç merak etmeyin. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz iskambil sevenler için e, çok ideal bir oyun arkadaşlar.
Evet. Bu arada WoW'dan şu anda az sayıda var elimizde. Çarşamba günü değil mi? Geliyor. Daha çok olacak WoW'dan elimizde.
Evet.
Bu videoyu izledikten hemen sonra böyle bir iki gün içinde tükenirse üzülmeyin. Çarşamba günü yine gelecek WoW üç arkadaşlar.
Aynen. Yani kart sevenler için olmazsa olmaz. Bende de var bir tane. Hemen kendime de aldım.
Evet.
<laughs>